Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Master Builders oynuyoruz. Her zaman olduğu gibi yanımda Furkan var. Furkancığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın kardeşim?
Ne abi sen nasılsın?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Bu neyse nasılsın kardeşim? İyiyim, ben de iyiyim. Bunu hiç sevmiyorum ama her defasında söylüyorum.
Yeter ya, ne yapıp duruyoruz? Sanki video öncesinde görüşmüyoruz.
<laughs>
<laughs>
Sanki görüşmüyoruz yani.
Ya.
Bunu sevmiyorum, artık yapmayacağım.
Aynen yapma boşver.
<laughs> Nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Sanki görüşmüyoruz böyle birden hop <laughs> şeye giriyoruz.
Ha.
Neyse Furkan,
Araba. Yine 93 Şahin.
olamaz be. Aynısını söyleyeyim, ben bir tane 93 Şahin yapayım. <laughs> Benim bir videom daha vardı da 93 Şahin yapayım demiştim. Şimdi Furkan ne yapalım?
Araba yapacağız.
<laughs> Hadi canım, ciddi misin?
Aa, artık zemin değiştirilebiliyor. Oh be.
Değiştiriliyor mu?
Aynen.
Ah, lanet olsun. Güzel. Nasıl bir şey yapalım? Zemini.
Bloktan.
Oo, değişiyor, güzel. Şöyle bir şey yaparsam bence güzel olur. Ya Furkan, bu araba niye geldi? Ben araba yapamıyorum ya.
Yapma sen de.
Şimdi şöyle renkli renkli bloklar alalım. Siyah, kırmızı, sarı, yeşil, pembe, eflatun.
Evet, şu an bir sorunum daha aklıma geldi.
Evet, dinliyorum.
Mouse'um çift basıyor.
<laughs> Mouse'un çift mi basıyor? He, doğru.
<laughs>
Doğru, sen bana onu söylemiştin bir ara. Furkan, araba nasıl yapılıyor ya?
Allah, o çok detaylı bir şey ya. Araba yapımı videolarını izle anlarsın.
Arabayı nasıl yapacağım ben şimdi ya? Şöyle tekerlek yapmış olsam. Şimdi.
Bu arada İstanbul'a çarşamba günü kar geliyormuş.
Kim söylüyor?
Muhabbete bak.
<laughs>
Haberler.
Ya haberlerine bakıyorsun, onlar bir tutturuyor bir tutturmuyor. Kafalarına göre söylüyorlar. Evet, biz bu videoyu ne zaman çekiyoruz? 23'ü. 23.01.2017 saat 20.20'de çekiyoruz. Bakalım gerçekten öyle bir şey
Gerçekten yağarsa arkadaşlar vlog atacağım.
olacak mı? Hadi bakalım. Bekliyoruz Furkancığım. Araba ne renk olsun?
Yok yok sen at.
Sarı olsun lan.
Bu arabada sarı olsun Furkan.
Taksi yap.
Şimdi nasıl bir şey yapsam? Ya adamlar ne kadar güzel arabalar yapıyor ya. Biz, daha doğrusu biz demeyeyim de ben hiç yapamıyorum ya. Sen belki yaparsın da.
Biz niye hep biz demiyor?
<laughs> Benim arabalar genelde hiçbir şeye benzemiyor.
Ha, ben de çok yaparım.
Şimdi şöyle yapsam. Şura bagaj kısmı olsa mesela, örnek veriyorum. Sen ne renk yapıyorsun Furkan arabayı?
Yalnız 2 dakikamız kaldı.
Ya da şey yapalım.
Onu söylemem.
Ama ben neyse ben rengi değiştiriyorum o zaman, tamam mı?
Birbirimize şey diyeceğiz hatırlarsan. Bu benimki demeyeceğiz yani. Hatırlatıyorum.
Tamam, ben rengi değiştiriyorum o zaman. Zaten fazla bir şey yapmadım. Bu benimdi, bu senindi demeyelim o zaman. Ulan arabanın üstü şöyle olsa, tabi böyle olsa saçma sapan bir şey olur. Biliyorum şu an saç baş olan arkadaşlar da illaki vardır. Ulan öyle arabam olur. Senin yaptığın arabanın üstüne ben bineyim de gezeyim diyenler vardır.
<laughs>
<laughs>
Senin yaptığın arabaya atlayayım.
Yok be. Yapamıyorum ki. Şu an ne yaptım hiç farkında bile değilim yani. Şimdi şu oğlum olmadı ki lan.
Aa, ben de yapamadım araba. Veya elim hamlaşmış. Ay, zaman da bitti.
Şu olsa. Ulan zaman ne çabuk geçiyor ya.
Aa,
Ah lanet olsun büyük anne, hayır.
İngilizce yazıyorum ya. En son bana oyunu Türkçe yaptırtmıştın.
Furkan, araba ne kadar kötü yapılır. Şu an onu çekmekle meşgulüm.
Aynı ben de, aynı ben de. Hamlaşmışım. Bayağıdır arkadaşlar Minecraft girmiyorum ben. Unutmuşum arabamı. <gasps> 30 saniye diyor. Ben de arabanın yarısını bitirmişim.
Lan oğlum 30 saniye diyor lan, ne diyor lan bu? Allah Allah.
Saniye. Bu bir dakika uyarısı vermedi mi? Bana mı öyle geliyor?
Verdi verdi de biz herhalde dikkat etmedik. Ben biraz göz boyayacağım.
Aa,
Ah lanet olsun büyük anne, hayır.
şu an sıvadım arkadaşlar. Evet.
Furkan zaten benim arabamı Tahmin etmekte hiç zorlanmayacaksın.
Eyvahlar olsun ya.
Emin ol hiç zorlanmayacaksın benim arabayı tahmin etmekte.
Sen de aynı benimkini mi tahmin edebilirsin?
<laughs> İğrenç bir şey oldu ya.
Benim arabaya bakılırsa meh.
Bakayım. Adam kapı yapmış. Bir şeyler yapmış. Vallahi meh veriyorum yani. Bir uğraş var. <coughs>
Ama tabii normale göre kötü bir araba.
Güzel, adam uğraşmış yani. Bir şeyler var. Hiç yoktan. Bakayım. Bu ne lan?
Bu ne lan?
Bu ne oğlum?
<laughs> Bayağı zarbalı diyeyim. Bu ne ya?
Yok bu. <laughs> Yani eğer elimizde olsa kendimize puan verebilsek <laughs> ben kendime bile Mazer Blading vereceğim yani. <laughs> Bu ne lan?
Ah, bu da olmamış.
Yani bu da yarım kalmış. Benimki gibi. <laughs>
Benimki de yarım kaldı.
Yok kardeş, Minecraft'ta araba yapmayalım biz.
Ay.
Fail. Hepsi fail.
Ay.
Hepsi fail oluyor şu an. Bu neymiş?
Bu ne ya?
Yok.
Terbiyesiz herif, bu ne ya?
Yok. Yok kardeş.
Burada başka bir şey var da.
Ben zaten gizledim neyse.
Kitap basmak aklıma gelmedi. Bu senin mi?
Şöyle bakayım. Benim mi ki acaba bilmiyorum ki. <laughs>
<laughs> Seni andırıyor yani. Senin değil mi? <laughs> Adiymiş. Oh iyi.
Za.
Maya zarbalı link basmıştım.
Za. <laughs> Ulan bu benimki oğlum ya.
Aa, bu seninki işte. Olur.
Kendime Mazer Blading basıyorum şu an. <laughs> Bu da patlayacak.
Ben de bas.
Evet. <laughs>
Boom. Formula 1 gibi olmuş. It's okay.
Oo.
Niye basamıyorum lan?
Oo. Kardeş güzel.
Aa, lag girdi, basamıyorum.
Güzel olmuş. Güzel olmuş, adam yapmış yani.
Oyunum dondu.
Formula 1 araçlar arkadaşlar. Şöyle biraz uzaktan gösterirsek daha çok anar.
Benim oyun dondu. Kimse hareket etmiyor. Daha doğrusu ben hareket ediyorum da lag oldu şu an.
Dur birazdan düzelir elbet. Bu ne lan böyle?
Hala Formula 1'deyim ben ya.
Geçtik biz orayı kardeş. Vay be.
Acaba neye bakıyorsunuz şu anda?
Valla <laughs> hiçbir şeye bakamıyoruz.
Bu ne la?
Ha gelmişsin.
Geldim. Üstü tamamlanmamış.
Herhalde Formula 1 aracı şey olacak. Valla Mazer Blading verdim Furkan. <laughs> Kusura bakma kardeş. <laughs>
Can sağ olsun. Bu mu birinci oldu?
Ya bir de bu var yani. Bir de bu var. Hiçbir şey göremiyorsun. Kim birinci oldu?
Yalnız ben dördüncü oldum ha.
Ne birinci oldu?
1, 2, 3, 4.
Şu ilk baktığımız arabam ne vardı ya, içinde köylüler vardı, o birinci oldu.
Sen dördüncüsün, ben beşinciyim la.
İyi, o kadar yapıya, kötü yapıya rağmen iyi olmuşuz. Bir de kendimize bayağı link verdik.
Yani patlamamıza rağmen dördüncü, beşinci. Oha. O neydi lan? Furkan? Burada mısın?
Efendim. Buradayım.
Ne güzel fail olduk ama, değil mi? Ya şöyle güzel bir yapı gelse ya.
Evet.
Aslında bir ara şey yapalım seninle Furkan ya.
Yumurta gelse.
Build Battle oynayalım ya.
O da olur. O bana daha çok zor geldiği için ben onu şey yapmadım.
Hatta iki kişi olduğumuz için orada o aslında biraz daha şey olur. Güzel olur. Bir de onu deneyelim. Build Battle. Oynayalım değil mi arkadaşlar? Bir de Build Battle oynayalım.
Oynayalım.
Hop. Hadi bak.
Hüp diye içine çek beni.
Başlıyoruz. Başlıyoruz ve başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet. Başladık. Hadi bakayım ne yapıyoruz.
Korsan.
Pirates. Korsan mı demek?
Aynen.
Furkan?
Efendim.
Korsan nasıl yapılıyor?
Vallahi korsanlar.
Korsan yani bildiğimiz korsan yapıyoruz.
Evet.
Oğlum nasıl yapacağız lan korsanı?
Vallahi yap bir şeyler.
Korsan.
At bir sakal.
Nasıl bir şey yapacaksın sen? <laughs>
Vallahi söylemem. Büyük ihtimal benimle beraber 500 kişi de aynı şey yapacağı için söylemiyorum.
Şimdi ne yapacaksın lan? Bir söylesene.
Olmaz.
Söyle lan. <laughs>
Olmaz.
Jack Sparrow. <laughs> Kaptan Jack Sparrow'u yap.
Zbarov.
Sparrow. Kaptan nasıl yapacağım ya? Hiçbir fikrim yok ki şu an. Yani biraz
Vallahi gemime bir şeyler yap işte.
düşünmekle geçecek. Gemi nasıl yapılıyor oğlum?
Korsanlar araba sürmez, gemi sürerler. Gemi?
Hayır, gemiyi nasıl yapacağım onu bile bilmiyorum ki Furkan.
Vallahi tekne yapsa.
Tekne yapayım o zaman, dur.
<laughs> Aynen. Hatta git şeyden, Minecraft'ın kendi tekneleri var ya, ondan koy. <laughs> O kadar yeter.
<laughs> Bak güzel fikir. Güzel fikir olabilir. Şöyle yapsam.
Anca o kadar.
Teknenin üstüne. Oğlum zaman yetmez ki ya.
Ben de yine elimin ayarı olmadığı için büyük bir şey yapıyorum.
Yani benim elimin ayarı da yok biliyorsun.
Evet.
Ulan nereden döndürmüştük bunu?
Oy oy Yaşar.
Şöyle yapsak simetrik olur mu bilmiyorum ama.
Lan Yaşar geliyor. Oğlum ne çabuk 3 dakika kaldı ya.
<laughs> İşte bir şeye odaklanınca çabuk zaman geçiyor ya.
Furkan bu acayip ya. Süre mi kısalmış? Ne olmuş oğlum bunda?
Yok be.
5 dakika değil miydi?
5 dakika 2 dakika geçmiş işte.
Oğlum lag var ya. Hack var ya. Bir şeyler var.
Lag var, hack var.
Valla bu kadar çabuk bitmiyordu bu ya. Daha ben geminin G'sini yapamadım.
Bir de benim bilgisayar kasmasa.
Keşke kasmamak bilsa.
Keşke. 2 dakika kaldı.
Ya arkadaş bu nedir yo? Bu nedir yo? Ya oğlum bu ne ya? Bu hiçbir şeye benzemedi ki.
Vallahi yapacak bir şey yok.
Ya ben bunu geri siliyorum Furkan ya. Hiçbir şeye benzemedi çünkü. Ben hiçbir şey yapmasam olur mu?
Geçmiş olsun.
<laughs>
Olmaz. Saylanmaz.
Hayır. İnan var ya hiçbir şey yapamadım yani. Ne yapacağımı şaşırdım şu an.
Ne diyeceğine, deyip diyemeyeceğine. Ne kimse kimseye dinler.
Bir dakika içinde ne yapabilirim acaba?
Ne anlatan olur.
Çok zor yapılar geldi ya.
Aynen. Aslında zor değil de biz veya şey yaptık.
Ben şuraya bir tane adam dikeceğim. Tamam mı? Tabi dikebilirsem. <laughs> Adama kaptan süsü vereceğim.
Hüp diye içine çek beni.
Bu kadar basit işte.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Kaptan. Kaptan süsü vereceğim adama.
Yapsın. Cinayet süsü ver adama.
He?
Cinayet süsü ver. Evet, ben de hiçbir şey yapamadım. Geçmiş olsun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bugün slime yapacağız.
Hiçbir şey yapamadım ya. Yok böyle bir şey ya.
Ben de hiçbir şey yapamadım. Saçmalıyorum şu anda var ya.
Aynen.
Şu an saçmalıyorum. Ne yaptığımı ben de bilmiyorum.
Ne yapacağımı, ne yapıp ne yapmayacağımı.
Sadece, sadece, sadece saçmalıyorum. Arkadaşlar bu video fail.
Hiçbir şeye benzemedi bu video.
Aynen.
Öylesine. Okumalık. <laughs> Kapağı olan.
Kapağı olan.
<laughs> Oğlum bu ne ya? <laughs> <laughs>
Evet. <laughs>
Furkan. Böyle bir şey yok ya.
Ana.
Bakayım.
Lan müthiş ya.
Bu ne lan?
Bağlayan korsan.
Oo, adam yapmış hacı.
Ben verdim abi. Ben en yüksek puanı verdim. Bu birinci. Tabii daha güzelleri yoksa.
Hacı adam yapmış.
Al işte.
Oo.
Gemi. <laughs>
Konumuz gemi değil ama.
Bunu sen mi yaptın?
Konumuz gemi değil ama. Doğru mu?
Doğru yani.
Bizim kaptan yapmamız gerekiyordu. Adam gemi yapmış.
Kaptan değil, korsan.
Korsan neyse.
Evet, bu da denizin üstünde bir ev.
Aynen.
Üstü bile kapanmamış. Ben Mayazer Building görüyorum ki %100 bu senin. Mi acaba?
Benim değil. Benim değil oğlum. Ben bir tane adam diktim öyle. İki boyutlu bile değil.
Hava evde sudaki ev yazmış adam. Aynı benim dediğim.
İki boyutlu bile olmayan bir tane adam diktim. <laughs> Tipe bak ya.
<laughs> Bunu sen mi yaptın?
<laughs> Hayır.
<laughs>
<laughs> Hay Allah'ım ya.
Aa gitti lan.
Bugün nasıl yapı yapılmazı oynuyor herkes. Bu ne?
Ya bu ne ya?
Ula oğlum bu ne ya? Ver Mazer Blading bas. Hiç acıma Furkan bas valla.
Sen
<laughs>
ya çok şüpheleniyorum senden. Bu yapıların hepsi seninkine benziyor.
Bu ne?
Ne yazmış? Amazing LOL. Ha, amazing mi istiyorsun? Tamam o zaman.
Kitap ver lan. Kitap bas lan. Bas kitabı.
Yok, gerek yok tabii. Boşuna banlanmaz. Leproterdas.
Bir şeyler bir şeyler yap işte ise. Bu ne lan? Furkan bir şeye benzetebildin mi?
Şu alttaki kılıç. Bu da yarım bir korsan. Kafası kopmuş korsan mıdır nedir?
La git bu ne oğlum ya? Hiçbir şeye benzetemedim. Bu ne la? <laughs> Bu ne la?
Aa.
Za. <laughs>
Ulu ve ve. <laughs>
Gitti.
Nasıl?
Bu ne la?
Nasıl?
Bu senin mi?
Hayır. Nasıl biliyorsun?
Seninse beyaz şey vereceğim, avsım vereceğim.
Yo, benim değil vallahi değil.
Sen birinci ol bari.
Değil. Ama yüksek puan verdim ben buna, benzemiş güzel.
Vallahi avsım verdim. Kim aldıysa avsımı verdim hacı. Bu ne la? Ama güzel olmuş.
Ya it's okay. Dın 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 dın.
O birinci olabilir.
Onu söyleyeyim sana.
Tiger Fighter. Birinci olan o ilk çıkan olacak birinci. Ya da şu anki az önceki oyladığımız olacak.
Yok, bu da değil. Bu ne la?
Bu ne lan?
Bu ne Furkan, var mı bir fikrin?
Adam bak buraya bir şeyler yazmış.
Ne yazmış?
<laughs> Please awesome verin yazmış. Kafatası yazmış.
Al sana avsım.
<laughs>
Al sana avsım Furkan.
Awesome.
Vay.
Burada gemiye yaslayan bir adam.
Vay. <laughs> Oğlum bu ne ya?
<laughs>
Neyse meh verelim. Hiç değil, az bir uğraş muğraş var. Bir şeyler dümen mümen bir şeyler yapmaya çalışmış.
O dümen adam yelkenden dümen yapmış adam.
Titanic mi yapmaya çalışmış? Şöyle gel de Furkan Titanic yapalım. <laughs>
Evet, birinci olan benim dediğimdi. Evet.
O kimdi la?
Saliselik gösterdi ya şey.
Ya oğlum hiçbir şey anlaşılmıyor ki. Kim birinci oldu? Nasıl birinci oldu?
Şu ilk çıkan vardı ya hani.
Furkan 69 puan, ben de 58 puan.
<laughs>
<laughs> Allah'ım yemin ediyorum var ya, faillerle dolu bir oyun oldu.
Aynen. <laughs> Ben oraya şey yazı yazdım. Please awesome verin falan filan yazdım. Herhalde o yüzden biraz yüksekti. <laughs> Abi sona verin.
Ulan oğlum ne adamsın ya. Evet arkadaşlar, bir Master Builders videomuzun daha sonuna geldik. İzlediyseniz like atmayı, tabi biraz eğlenceli olmadı.
Nasılsın abi?
<laughs> Faillerle dolu. İyiyim Furkancığım, sen nasılsın?
Ya Allah'a şükür ya.
Bir video oldu ama neyse, yapacak bir şey yok. Bizi seven dostlarımız bu şekilde de seviyor tabii ki.
Bir şey diyeceğim, ben videoyu kapatmam bir şey demek istiyorum.
Söyle.
Ben Egg Wars oynamayı özledim.
Tamam, Egg Wars'ta oynarız. Sıkıntı yok.
Ama Hatch var diyorlar. Hatch.
Hack var.
Neyse hadi çıkalım da şey olmasın.
Hack var. Sıkıntı yok. Arkadaşlar teşekkür ederim izlediğiniz için. Furkan'cığım teşekkür ederim sana da eşlik ettiğin için. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ederim.
Bay bay.
Hoşça kalın.